Arkadaşlar Thomas zinciri kopardı. Kral Thomas, ortalık karıştı. Thomas kral. Vallahi Thomas'ı nasıl bağlayacağız onu bilmiyorum. Onunla yarım saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Thomas kral.
Gel. Gel oğlum.
Thomas gel oğlum. Kral.
Gel.
Kral. Hadi bir ayrılın oğlum. Hadi.
Gel oğlum gel.
Sakinleşin. Sakinleşin oğlum. Thomas kral. Gel oğlum.
Kralı ben tutarım, Thomas tutamam de.
Thomas'ı zaten ondan şey yapamadım ya, müdahale de, müdahale de edemedim. Zinciri kopardı. Thomas kral. Thomas'la kral şu anda birbirini ölçüyorlar. İlk defa bu kadar yaklaştılar. Kral Thomas.
Geri
Sakinleş. Sakinleş. Hırço çek aradan. Çek. Kızıştırma ortalığı. Tamam. Tamam oğlum tamam. Thomas. Kral. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Birbirinize zarar vermeyin. Evet arkadaşlar, ben de şu anda Thomas'a yaklaştıkça merdivenin üstüne çıkmak zorundayım. Sakinleş, sakinleş. Thomas sakinleş. Thomas. Sakinleş. Evet. Gördüğünüz gibi Kral Thomas. Thomas bırak. Kral. Kral. Kral.
Ne zaman çıkacak?
Kral bırak.
Hayır sen onu bana ver.
Lan Uğur zinciri çek. Uğur.
Sen onu bana ver. Sen öbürünü al.
Zinciri çek, zinciri. Onu alamıyorum ki. Nereden alacağım? Bırak.
Dur kapat kapat.
Bak. Thomas kral. Tamam Uğur dur. Tamam. Şşş. Tamam. Dur Uğur dur. Dur lan dur.